Herkese selam.
Selam.
Portekiz'deki yeni evimize ilk misafir oluşunuz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, biliyorsunuz bizim buraya geleli yaklaşık bir hafta oldu. Tabii ki bir adaptasyon sürecine girdik hemen.
Bir hafta değil, dokuz gün.
dokuz gün oldu. Siz bu videoyu izlerken herhalde on gün falan <laughs> olmuş olur.
Önemli. Evet.
Havaalanında her şey çok güzel gitti. Buraya indikten sonra Şila'yı hemen veteriner kontrol noktasına götürdük. Önce ondan başlamak istedim. Orada gerekli kontrolleri yapıldı. Belgelerini verdik. Bavullarımızı aldık. Kolaylıkla sıra beklemeden evimize geldik. Evimize geldikten sonra emlakçıyı bekledik. Emlakçı anahtarımızı getirdi ve evimize ilk girişimizi gerçekleştirdik. Evimiz çok güzel, küçük, aslında çok da küçük değil, kompakt bir ev. Merkezin tam ortasındayız, tam Setubal şehir merkezindeyiz. O yüzden bu bizim çok hoşumuza gitti. Her yere yürüyerek gidip gelebiliyoruz. Portekiz'de hayat nasıl?
Sakin diyebiliriz. Yani ilk izlenimlerimiz sakin, yavaş, insanlar huzurlu, mutlu, birbirlerine selam veriyorlar, gülümsüyorlar.
Gülümsüyorlar. İnsanlar çok sıcakkanlı.
Şila'ya çok pozitif dönüşler var. Sokakta hani köpeği olsun olmasın insanlar olumlu tepkiler, hep böyle bir sevme niyetindeler. Böyle dokuz günlük bir tabii ki bir tecrübe aktarımı.
Deneyimimizi aktarıyoruz.
Yani bu video dokuz günlük.
Evet.
Ne kadar size ışık tutar bilmiyoruz ama bizim başımızdan hani geçenler ya da yaşam tecrübelerimiz, dokuz güne sığdırdığımız tecrübeler, izlenimlerimiz şu şekilde. İnsanlar normalde sizin çabalamanızı takdir ediyorlar. Bu, bunu gördük. Yani özellikle dil konusunda. Mesela biz Setubal'i ilk gelmeden önce biraz önyargılıydık. Dil konusunda önyargılıydık. Ee, hani Lizbon ve Porto'ya göre Setubal'in biraz daha küçük şehir olması, daha doğrusu Portekiz'in beşinci büyük şehri ama yine de dedik ki acaba biraz daha expat yoğunluğunun, işte uluslararası e, göçmen topluluklarının olmadığı bir yerse acaba İngilizce konuşmada ya da Portekizce anlaşmada sıkıntı yaşar mıyız, İngilizce bilirler mi diye. Ama öyle olmadı. Gittiğimiz her yerde İngilizce var. Ve dolayısıyla bizi hafiften Yusuflamaya başladık. Neden? Çünkü Portekizcemiz biraz şey geri planda kaldı. Yani o Türkiye'de gösterdiğimiz o azmin şu anda yarısını falan yarısını bile gösteremiyoruz.
Ama bir de şöyle bir şey var tabii, şimdi bu dokuz gün içerisinde evi yerleştirmekte çok vakit geçirdik.
Evet.
Bazı belgeleri almamız gerekiyordu. Bayağı ciddi bir yerleşme sürecimiz oldu. Aslında o yüzden de çalışamadık. Yoksa devam edeceğiz yine her, her akşam aynı şekilde.
Edeceğiz, edeceğiz, etmeliyiz. Etmeliyiz. Ama sempatik geliyor. Bizim o çat pat böyle o öğrendiğimiz, Türkiye'de öğrendiğimiz, işte o internet web sitesi kanalıyla öğrendiğimiz e, Portekizceyi burada hayata geçirmek ve Portekizce'ye maruz kalmak bambaşka bir deneyim. E, kasaya gidiyorsun, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. E, sokakta birisiyle konuşurken bile hani çabaladığını, tırmaladığını görüyorlar. Aa yok yok tamam bak, bak böyle söyleyeceksin. Yok böyle söyleyeceksin falan diye seni, evet o öğreniyorsun.
Evet, onlardan da bir şeyler öğreniyoruz.
Sokak ağzını öğreniyorsun falan.
Evet.
E, güzel.
Evet, bu dokuz gün içinde neler yaptık biraz ondan bahsedelim. Bir kere çok tatlı insanlarla tanıştık. Onlar bize gerçekten çok ciddi derecede e, destek oldular. Buradan hepinizin huzurunda onlara tekrar teşekkür etmek istiyoruz. E, Türk hepsi arkadaşlarımızın şu an için. Ve gerçekten alışverişe götürdüler bizi. İşte Lizbon'a gitmemiz gerekti. Yardımcı oldular, destek oldular. İşte evimizin eşyalarını tamamladık. İşte mutfak malzemelerini aldık. Birkaç dekoratif malzeme aldık. Bizim evdeki kiralık evimizdeki koltuk çok eskiydi e, ve rahatsız bir koltuktu eski olmasından ziyade. Onu değiştirdik. E, onun dışında çataldır, kaşıktır, bıçaktır. Arkadaşlar buraya gelecek olanlar için söylüyorum özellikle. Lütfen hiçbir şey getirmeyin. Hem fiyatlar çok uygun Türkiye'ye göre hem de boşuna hamallık yapmış olursunuz. Ben bazı getirdiğim şeyleri bile keşke getirmeseydim diye düşündüm. Evimizi tamamladık. İçimize sindi. Ufak tefek bir şeyler aldık. Bizim için zaten minimal bir hayat her zaman ön plandaydı. Burada da öyle olacak. Onun dışında bugün aslında siz bu videoyu izlerken bugün değil ama bugün biz Lizbon'a gittik Türk Konsolosluğu'na. Orada da adres beyanında bulunduk. Onu Çağdaş anlatsın.
Evet, şöyle bir kural var arkadaşlar. Yurt dışına yerleştiğiniz zaman yirmi iş gününde, yirmi iş günü içerisinde adresinizi Türk Konsolosluğu'na beyan etmeniz gerekiyor. E, burayı birinci adresiniz olarak Portekiz'de yapabilirsiniz. Eğer Türkiye'de herhangi bir bağınız ya da bir finansal bağınız, bir eviniz, barkınız yoksa tamamen bizim gibi kapatıp geliyorsanız e, birinci adres yapabilirsiniz. Ki bizim evimiz zaten kiralıktı. E, o adresimiz oradan otomatik zaten e, düşecekti bir, bir yerde. E, biz primer adresimiz, yani birinci adresimiz buraya yaptık. Ama siz burayı, buradaki adresinizi e, yazlık ya da ikinci adres olarak da gösterebilirsiniz. Öyle bir opsiyon da var. Biz onu tercih etmedik. Bunun cezası on sekiz euro arkadaşlar.
Beyan etmemek.
Beyan etmemenin cezası on sekiz euro. Aynı gün öğleden sonra bizim E-Devletlerimizde adresimiz değişmiş. Yani yurt dışı yerleşik olarak tanımlandık E-Devlet'te de ve bu bizim orada şu anda işimiz olmadığı için E, ne benim Bağkur'um var ne onun dört A sigortalılığı bitti artık. Dolayısıyla G S S ödememek için, genel sağlık sigortası ödememek için ekstradan biz bu yolu tercih ettik. Ha, ben G S S'de öderim, ona, orası devam etsin diyenler için Türkiye'deki adresinizi tutabilirsiniz. Burayı ikinci adres olarak da gösterebilirsiniz. Burada euro geliriniz varsa hani hayat gerçekten şey anlamında, alım gücü anlamında, yaşamsal maliyet anlamında göreceli alım gücümüz fazla diyebiliriz.
Evet. Evet.
Ama tabii ki Türkiye'den geliriniz varsa, Türkiye'den bir kira geliriniz varsa ve Türkiye'de bir mevduat faiziniz varsa, hassasiyetiniz yoksa bu tarz T L'ye bağımlı gelirlerle burada e, yani orası biraz gri.
Kısa vadede yaşayabilirsiniz.
Yani mutlaka burada bir, yani bizim özelimizde öyle en azından.
Evet. Euro geliri elde etmek gerekiyor. Evet, pasif geliriniz belli bir rakamın üzerinde değilse, e, mutlaka burada bir euro geliri elde etmeniz gerekiyor.
Evet.
Ya da euro gelirinizin olması gerekiyor. O zaman işte fiyatlar çok uygun oluyor.
Ya araya gireyim.
Çünkü burada alım gücü devreye giriyor.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şöyle bir şey var. Şu anda iki bin yirmi altının değişen D yedi vizesi prosedürlerinin içerisinde dokuz yüz yirmi euro diyorlar. Tamam, asgari ücret bireysel bir kişi için. Ee, evli olursan da dokuz yüz yirmi bölü iki daha üstüne ekleniyor. Yani dört yüz altmış euro daha ekleniyor.
Pasif geliriniz olması gerekiyor.
Pasif gelirinizin olması lazım. Bu da ne o?
Ama
bin üç yüz kaç? bin üç yüz seksen bir şey.
bin üç yüz yirmi gibi bir şey de tam hatırlamıyorum.
Ha, şimdi
Ama tabii orada bir kocaman ama var.
ama, ama yani şimdi sen bunu alıyorsun ama burada bir ev kirası zaten bin ile bin beş yüz euro bandında.
Bandında.
Dolayısıyla hani senin oradaki pasif gelirinin senin buradaki yaşamsal masraflarını da kapsayacak şekilde bir pasif gelir olması gerekiyor.
Evet.
İnsanlar sadece o, o rakama takılmasın. E, e şimdi baktığınızda bizim evimizin kirası bin euro e, ve yaşamsal masraflarımızı da üstüne koyarsak işte ıvır zıvır hani e, onlara daha sonra anlatırız bazı videolarda. Hani zaten bununla ilgili bir video da yaparız. Yani aylık tam masraflarımız nedir videosu gelecek. Çünkü şu anda biz ocağın yarısından itibaren başladık burada yaşamaya. Çok sağlıklı bir veri değil. Bir de evi ıvırını zıvırını alıyorsunuz.
Tabii ev, eş- ev eşyaları ekstra bir maliyet yarattı.
İşte ev eşya ekstra, işte tabak çanak, işte ev bomboştu sonuçta. Eşyalıydı ama hani tabak çanak bazında e, boştu. Dolayısıyla hani çok sağlıklı bir veri vermiyor. Şubat ayı bizim için güzel bir gösterge olur.
Hı hı.
E, zaten biz çok öyle e, para harcayan, hani dışarıda yemek yiyen e, bir çift de değiliz. Yani
Evet ama şimdi mesela hani bizim özelimizde değerlendirmeyelim. Çocuklu aileler de geliyor.
tabii, tabii,
Atıyorum hani çocuk için de belli bir ekstra e, pasif gelir isteniyor.
tabii, tabii ki.
Ama şimdi o çocuğun okulu var. İşte ev kirası. Biz şimdi bin euroluk bir evde oturuyoruz.
Doğru.
Nemi olsa da biz sonuçta bir şekilde bunu e, handle edebiliriz. Ama Çocuklu bir aile olduğu zaman bu insanların çocuğunun nemde yaşamaması gerekiyor.
Tabii tabii doğru.
O yüzden ona göre bir ev tutması gerekiyor.
Tabii.
Yani hani hep söylenen dokuz yüz yirmi euro ile tamam hadi Portekiz'e gidiyorum. Bu çok doğru bir şey değil arkadaşlar.
Bitmiyor iş.
Bunu hani özellikle söylemek istedik ve buraya gelince görerek söylemek istedik. E, bunun işte, e, aylık şeyi, sağlık sigortası var, elektriği var, suyu var, üstüne işte çocuğun okul masrafları var, internet, telefon faturaları, bir sürü şey var.
İnterneti var, telefon faturaları var.
Kaldık yani ço-, sonuçta çocuklu bir aile için konuşuyorum. E, o çocuklar sokakta bir şey isteyecek, işte o, o kıyafeti al bana diyecek, şu şekeri istiyorum diyecek. Yani o yüzden hani okey, pasif geliri belli bir, e, rakamın üzerinde olanlar için bir lafımız yok tabii ki. E, hani ciddi güzel euro gelirleri olanlar için burası çok güzel bir yer. Alım gücü var çünkü. Ama sadece bu pasif gelir şartını karşılayarak gelecek olan arkadaşlar varsa burada bir euro gelir elde etmeleri gerekiyor. Yani öyle çok bahsedildiği kadar kolay değil aslında. Ee, bunu özellikle belirtmek istedik videomuzda.
Evet.
Çünkü bize çok soruyorsunuz. Orada geçinebilir miyiz? İşte iş bulabilir miyiz? İş bulma konularına şu anda daha hakim değiliz. Hani bilmeden sizi yanlış yönlendirmek istemeyiz ama sadece belirtilen pasif gelir kadar geliriniz varsa burada mutlaka euro gelir elde etmeniz gerekir.
Ya da çok çok kira gelirleriniz vardır.
Ha, o ayrı, onu ayrı tuttuk.
beş altı bin euro, yedi bin euro, on bin euro geliriniz vardır.
Hı hı.
E, dert etmene gerek yok orada.
Evet.
Yani iş konusunda hani ekstradan bir çalışmana gerek yok. Yani vakit doldurmak için keyfine çalışabilirsin tabii ki.
Evet.
bin euro bile yani burada çok büyük bir para.
Evet.
Onu anlıyoruz. E, adaptasyondan bahsetmek istiyorum. Adaptasyonumuz bizim çok hızlı oldu. E, sağ olsun buradan ismen de teşekkür etmek istiyoruz. Biz Damla'ya, sevgili Damla'ya, sevgili Tuğba'ya, İlker ve Esra'ya e, çok teşekkür ederiz.
İlker ve Esra'ya diyelim. <laughs>
E, gerçekten hani bize ilk günden e, el atmaları ve bizi sanki biz şehrin içinde ilçe değiştirmiş gibi hissettik kendimizi.
Evet.
Hakikaten bize o konforu verdiler. E, onlar belki geldiklerinde sıfırlardı. Hani çevre, eş, dost, eşraf anlamında. Ama biz artı biriz onlar sayesinde. Bu anlamda çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Her gün konuşuyoruz. Her gün ihtiyacınız var mı? Ne yapalım? Ne edelim falan filan. O yüzden biraz da onun konforunu yaşıyoruz. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Evet, çok şanslıyız evet bu konuda.
Şanslıyız yani. Genel olarak tabii onların ittirmeleri var. Adaptasyonda biz hazırmışız ya.
Hazırmışız biz arkadaşlar buraya gelip <laughs> burada yaşamaya.
Biz bayağı e, kıvamdaymışız.
Evet. Evet.
Doğru bir yaşta geldiğimizi anladık. Ne erken ne geç.
Evet ve çok doğru bir lokasyon seçtiğimizi anladık Lizbon'a gidince özellikle.
Doğru.
Ya biz küçük yerde yaşamayı seven bir çiftiz.
Evet.
Ee, hani çocuksuz aileler için bir nebze daha okey burası. Hani çocuğum daha farklı okullarda okusun, daha iyi okullarda.
Yo, çocuklu aileler için de burası çok iyi.
Evet ama, evet ama e, Sonuçta Lizbon'da ve Porto'da daha fazla seçenek var.
Seçenek anlamında diyorsun.
Evet, tabii ki buradakiler de iyi okullardır da ama çocuğum daha sosyal bir ortamda büyüsün, daha hareketli bir hayatın içinde büyüsün diyorsanız daha büyük şehirleri tercih etmeniz gerekiyor.
Tabii.
Ama ben burayı çok sevdim. Çağdaş da çok sevdi.
Ya bizim özelimiz de şu.
Şila da çok sevdi.
E, biz zaten Bodrum'dan geldiğimiz için eğer biz Lizbon'a ya da Porto gibi büyük şehirlere taşınmış olsaydık bir anlamı kalmayacaktı.
Evet.
Yani biz zaten İstanbul'un o keşmekeşinden kaçan insanlarız. Dolayısıyla hani uzun yıllar önce İstanbul'u terk etmiş birileri olarak bu minvalde, Bodrum'a benzeyen minvalde bir şehir tercih etmek bizim özelimizde, tekrar söylüyorum, çocuksuz bir aileyiz biz. Bizim özelimizde bize cuk oturdu Setubal. Ee, her gün bizi daha çok şaşırtıyor. Çok inanılmaz. Yani Setubal'de ormanı da var, plajı da var, küçük küçük meydanları da var. Yani tam anlamıyla biz böyle e, Setubal'i şu anda kucakladık, o kazan biz kepçe yaptık diyemeyiz.
Tabii daha çok yer var görmediğimiz.
Çünkü e, evi işte kurmakla çok vakit geçti. E tabii yaşadığınız alanla ilgili. Dolayısıyla e, ama onlara da yavaş yavaş başlayacağız. İşle ilgili size bir takım sürprizlerimiz var. E, o bir sonraki videoda mı gelir? Belki e, belki iki sonraki videoda gelir.
Ee, iki sonraki
Şu, e, çok güzel bir yani güzel bir iş modelinden bahsedeceğiz size. Hatta onun da temellerini bugün attık. Onunla ilgili de hani sizle sabırsızlanıyoruz anlatmak için.
evet.
E, boş durmuyoruz. Biz böyle Damla özellikle canım şey diyor böyle, ne yaptınız arkadaşlar, siz bayağı yuvarlanıyorsunuz. Hani böyle şey dokuz güne biz bayağı çok şey sığdırdık.
Evet.
E, ama güzel gidiyor, güzel geçiyor.
Evet.
Her günümüz dolu dolu geçiyor.
Çok güzel bir kahve dükkanı bulduk kendimize. Yani kahve içmek için. Ee, burada kahve çok başarılı değil anladığımız kadarıyla. Ee, herkes de burada yaşayan herkes de genelde e, <laughs> herkes oraya gidiyor.
Bir rubi değil. Asla bir rubi değil. Bunu övmek için söylemiyorum kendimize ama bir rubi değil, asla değil.
Evet, hala bizim kahvemiz daha güzel.
Hala bizim kahvemiz daha güzel abi.
<laughs> Daha iyisini yaparım arka tarafına geçersem. Oraya gidiyoruz. İşte oradalar, orada toplanıyoruz arkadaşlarımızla genelde. Bol bol yürüyüş yapıyoruz. Şila çok mutlu. Yürüyor. Yeşillikte, parkta yürümeyi çok özlemiş. Saat böyle altı yediden sonra, hava karardıktan sonra sokakta çok ses olmuyor. Onu da çok sevdim ben.
Biz gelirken çok ürkmüştük esasında.
Ee,
Hani akşam saatlerinde bu cadde çok sokak böyle e, hareketli bir sokaksa e, araba gürültüsünden uyuyabilir miyiz falan. Ana hani beşten sonra altıdan sonra burası incin top oynuyor.
İn yok, cin yok oluyor. Evet, sadece böyle arka tarafımızda, hani merkezde olduğumuz için sokakta birkaç tane bar var. Hani gençler böyle akşamları içip hani biraz yüksek ses yapıyorlar. O da burayı canlı tutuyor bence. O da güzel bir şey.
Akşamları yürüyüş yapmak çok güvenli.
Ee, ben hala bir tık tırsıyorum.
Evet.
Ee, hala böyle yürürken yolda arkama bakıyorum. Ee, bu da bize Türkiye'den kalan bir şey. Ee, ben yine de yine karanlıkta korkuyorum. Yani burada da ne olacağı belli olmaz. Sen zaten Türkiye'de de rahattın <laughs> yürürken.
Kadın olmak zor çünkü.
Ben doğru doğru.
E, Şile'yi gezdirirken korkuyorum. Onun dışında burada dikkatimi çeken var. İnsanların çoğu köpeklerini tasmasız gezdiriyor. E, o beni birazcık ürküttü.
Aa, başımızdan geçen şeyi anlatsana.
Tabii Şile'ye köpek saldırdı geçen gün. Yani bir şey yapmadı tabii ki.
Evet.
E, Çağdaş hemen kucağına aldı ama burada çok dikkatimi çekti. Bayağı hani iri köpekleri de tasmasız gezdiriyorlar. Hani o konuda da bir uyarmak istedim. Köpeğiyle gelecek arkadaşları mutlaka hani etrafınıza biraz dikkat ederek yürüyün. Gözünüz etrafta olsun çünkü tasmasız gezdiriyorlar sonuçta.
Ama o çift nasıl panik olmuştu?
Evet. Geçen akşam marketten eve yürürken e, bir Akita köpek, Akita cinsi. Bir de yanında minik bir şey, bunun daha da küçüğü Şila'nın. Sonra tam böyle ben de içimde ay ne tatlılar falan diyorum. Bir anda böyle Akita kaçtı ve adamın elinden tasma fırladı. Şila'ya doğru koşmaya başladı. Başladı hırlamaya. Ben çığlık atıyorum sokakta. Zaten anksiyetem var.
Ya şöyle oldu. İki, iki köpek bir araya geldi. Var oldular. Diş geçirme yok ama böyle bir e, böyle var, böyle girdiler birbirlerine.
Geçirmek üzereler ama hani.
Bu da geri adım atmaz asla.
Bu fenadır bu, biliyorsunuz.
Fenadır. Bir koşarak geldiler, görmeniz lazımdı. Yani o çift e, çok özür dileriz. Çok çok kusura bakmayın, elimden bir anda kaydı. Nasıl oldu bilemedim. İşte var mı bir şey Şila'da falan ismini öğrendi. Bir bakın, kontrol edin. Tamam tamam it's okay diyorum ama yani e, hayır hayır it's not okay diyor herif. Hayır iyi değil, emin olalım. Emin olmadan buradan ayrılmayalım. İşte telefonumu vereyim. Bir şey olursa sonra ararsınız falan filan. Vay anasını ya dedim yani. İyi güzel. Ha bir daha yapma dedim. Hmm falan.
Neyse sonuçta bir şey olmadı. Gerçekten çok korktum ama birdenbire hani köpek öyle elinden kurtuldu adamın. Yani insanlar saygılı burada birbirlerine. Kimsenin kimseyle korna yok, korna çalma yok, zart diye.
Trafik kurallarında korna yok. Korna yok.
İşte insanlar güler yüzlü. İşte yolda yürürken selam verenler oluyor. Yani bunu Türkiye'de de yaşıyorduk ama sadece tanıdıklarımızla. Hani bu insanlar böyle hani mutlu, mutlu insanların olduğu bir yer burası.
Evet, en önemli fark tanımadığı insana bile selam veriyor adamlar orada.
Evet, selam veriyorlar.
Şu anda mesela ırkçılık konusu çok merak ediliyor.
Ha, hiç sıfır.
Irkçılığa maruz kaldınız mı? Yok. Hani e, bizim özelimizde dokuz günlük tecrübe diyorum. Ya bu ileride yaşamayacağımız anlamına gelmiyor ama ben bunu bir yerel Portekizli'ye sordum. Dedim ki abi bu ırkçılık nedir falan. Ya dedi siz dedi tüm göçmenler için konuşuyor. İşte kültürümüze, işte alışkanlıklarımıza, ülkemize, kurallarımıza zeval vermediğiniz sürece, siz bu düzene ayak uydurduğunuz sürece başımızın üstünde yeri var, yeriniz var dedi.
Evet.
Türkler tabii bir yer, ayrı bir yere koyuyorlar. Türkleri biraz daha hani Avrupalı gibi görüyorlar.
Evet.
Ee, onların bahsettikleri yani ırkçılığa daha çok maruz kalan taraf bence Brezilyalılar ve şeyler, Bangladeşliler, Hintliler falan filan.
Evet.
Bir de onlar böyle yirmi erkek, otuz erkek beraber geziyorlar. Tabii böyle bir e, sakıncalı bir görüntü oluyor. Yani irite edici bir görüntü oluyor.
E, ama genel olarak biz şu anda bir ırkçılığa maruz kalmadık.
Evet, bu arada şeye de maruz kalmadık. Ee, hani böyle her marketlerde çok yavaş hareket ediliyor.
Hmm.
Kasada on saat bekliyorsun. Öyle bir şey de hiç başımıza gelmedi ki birçok markete ve alışveriş merkezine gittik.
Yok.
Hiç öyle bir şey yok. Gayet herkes normal olması gerektiği gibi davranıyor. Yani biz Bodrum'daki bir markette miyim, burada mıyım? Öyle bir şey olmadı yani. Orası öyleydi, burası böyle gibi bir ayrım yapamam.
Ve ayrıca
Herkes normal hızında devam ediyor hayatına.
bu arada hizmette de mesela Vodafone internet hattı aldık, işte sim kartlarımız Vodafone falan filan. Ev interneti bağlanacak. E, normalde e, tabii bu ikili ilişkilerle oluyor. Yani siz güler yüzlü, siz böyle efendi olunca adam da sizi memnun etmek için elinden geleni yapıyor. Normalde salı günü randevu verilecekti. Tamam dedik, biz sözleştik ev internetinin döşenmesi için. E, sonra aynı gün aradı beni Miguel diye bir çocuk. Abi dedi.
Abi mi dedi?
A- abi dedi.
<laughs>
Alo abi dedi. Bizim eleman oralardaymış da dedi. Aynen öyle oldu yani. Bizim eleman oralardaymış. Geçerken size de hattınızı halledebilir, döşeyebilir dedi. Tamam gelsin, mükemmel. Normalde hani Portekiz'de hani işler ağır aksak, işte on gün sonra gelir, yedi gün sonra gelir, bir hafta sonra gelir. Ya hani hiçbir şey olmadı. Adam yedi buçukta geldi abi akşam. Gece on bire kadar böyle
Evet, bütün sokağa hat döşedi.
e, oradan kutudan aldı.
Yazık, çok üzüldük.
üç sokak öteden hat çekti buraya.
Ve hava buz, yağmur yağıyor yani.
İnanılmaz da hava buz gibi falan. Yani hizmet sektöründe de yani insanlarla, bir de Brezilyalı sıfır İngilizce. Hani biz Translate'ten falan konuşuyoruz.
Evet, Instagram takipçilerimiz bu konuyu biliyor bu arada şu an.
Evet, yani biz bu arada Translate kullanmayacağımıza kendi kendimize söz vermiştik ama bu önemli bir konuydu. İnternet konusu önemli. Dolayısıyla hani orada Translate'e girdik ama herif de sıfır İngilizce bir kardeşim yani. Hani insan yes no der ya yani.
Evet. Evet, hiç bilmiyordu ama yani o, o, o soğukta, o yağmurda.
Hiç bilmiyordu. Onda da çözümü vardı. Taşeronu aradı. Dedi ki yani bir zorlanırsanız beni arayın, ben İngilizce biliyorum. Anlatırım çocuğa falan dedi ama ona hiç gerek kalmadı yani.
Evet. Yani kısaca e, ilk dokuz günümüz bu şekildeydi. Sizinle paylaşmak istedik. E, çünkü biz bütün deneyimlerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Geleceklere de ışık olsun diye. Biz iyiyiz. E, Allah'a şükür. Her şey okey. Keyfimiz yerinde. E, yavaş yavaş iş konularında da adımlar atıyoruz. Başarılı bir...
Onun için çok heyecanlıyım.
Evet, onu size, hatta iki iş var. İkisinden de bahsedeceğiz size. Yine bütün süreci paylaşmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki aşamaları da anlatacağız. Bu arada D yedi pasif gelir vizesi videomuz vardı. Onu izleyenler oluyor hala. Bazı şartlar değişti. Bir sonraki videomuzda aslında onu anlatacağız size. Bir güncelleme yapmak istedik. Yanlış yönlendirme olmasın. Gerçi orada iki bin yirmi beş diye anlatıyoruz ama iki bin yirmi altı yılında çok fazla değişiklik oldu. Ee, o yüzden süreçle alakalı yeni bir video paylaşacağız mutlaka.
Mesaj atan, Yorum yazan, beğeni atan herkese çok teşekkür ederiz. O kadar güzel e, destekler alıyoruz ki e, bizi çok mutlu ediyor, motive ediyor.
Evet. Desteğiniz için.
Sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiğince, yetebildiğimiz oranda size destek olmaya çalışırız.
Evet.
Bu yoldan yürümekte olan, işte yürümüş olan, yürüyecek olan herkesin yolu bahtı açık olsun.
Yürüyecek olan.
İnşallah süreçleri su gibi akar diyelim.
Evet.
Ee, biz mutluyuz dediğimiz gibi e, iyi ki şu anda iyi ki gelmiş diyoruz. Öyle diyeyim.
Evet.
Yani dokuz güne bakarsak iyi ki gelmiş diyoruz. on dokuz gün, on dokuz ay, on dokuz yıl inşallah onlarda da şey deriz. Ee, iyi ki yapmışız deriz yani.
Evet. Hepinizi çok seviyoruz ve öpüyoruz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.